Babam benim için her zaman çok değerlidir. Ve bugün de o değerli babamın hayalini gerçekleştirme konusunda çok kararlıyım. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim sevgili babam üzerinde yaşadığımız bu toprakları çok severdi. Ben de babamın değer verdiklerine değer veriyorum. Ben bugün Bağdat Prensesi olarak karşınızda değilim. Bir kızınız olarak buradayım. Ve kardeşiniz olarak buradayım.
Sağ ol Cino.
Şimdi benim sizden bir isteğim var. Lütfen sizler bugün ülkenize olan sorumluluklarınızı yerine getirin. Ama siz ne düşünmüştünüz? Burada bulunan herkesi bu madende yapayalnız bırakacağımı ve sarayımda lüks hayatıma devam edeceğimi mi ha? Eğer benim hakkımda böyle düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü ben, çünkü ben her zaman sizin yanınızda olup size destek olacağım. Eğer bir tehditle karşılaşacak olursanız, ne olursa olsun onu yok etmek benim görevimdir. Hayatım hiç umurumda değil. Ben hepinizi önemsiyorum.
Prensese yardım etmemiz lazım. Anne ben kaçtım, görüşürüz sonra.
Hey dur!
Yeter artık. Yoksa kötü tarafımı göreceksin.
Kapa çeneni. Onu tehdit etme. Onunla konuşuyorum.
Tamam.
Gülbadan oğlum, beni iyi dinle. Neden hayatını riske atıyorsun ki ha?
Peki söyler misiniz? Neden buradaki insanlar hayatını riske atıyor?
Emin olun ki kimseyi zorlamayacağım. Eğer şu an gitmek isteyen olursa hemen gidebilir. Ama bugün Bağdat'ın ve kendi kaderinizi değiştirmek istiyorsanız o zaman buradaki herkesi temin ederim ki burada dökmüş olduğunuz tek damla ter, emin olun tüm sorunların da çözümü olacaktır. Bu petrol kuyuları var ya, Bağdat'taki tüm sorunları çözecek ve hepimiz rahat edeceğiz. Tüm sorunlarınız ve çaresizliğiniz sona erecek. Lütfen ama lütfen bu konuda bana güvenin.
Evet, doğru.
Kesinlikle.
Kesinlikle evet.
Bundan sonra karar size ait. Kaderinizi değiştirmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Evet, evet değişmeliyiz.
Evet, çok haklı. Doğru söylüyor.
Değiştirmeliyiz, evet.
Onu dinlemeliyiz.
Evet, böyle olmaz.
Şimdi söyleyin, benimle misiniz, değil misiniz?
Onun yanında olmalıyız.
Evet, haklı. Değiştirmeliyiz.
Düzen kesinlikle
Böyle olmaz.
Yanında olmalıyız.
değişmeli. Evet.
Düzen değişmeli.
Onun yanında olmalıyız. Bu düzen değişmeli artık.
Bir şeyler değişmeli.
Prenses! Biz, biz sizin yanınızdayız.
Prensesim, biz her zaman yanınızdayız.
Evet prenses, biz sizin yanınızdayız.
Size yardım edeceğiz.
Yanınızdayız prenses, her zaman yanınızdayız.
Yalnız bırakmadığınız için size minnettarım. İsteyen yanımda olur, isteyen olmaz. Ama ben Bağdat'ın prensesi Yasemin. Her ne olursa olsun, ülkem Bağdat için elimden geleni yapacağım.
Sizin hayaliniz bizim hayalimizdir prenses.
Evet, Bağdat zengin olacak.
Vay.
E, e, bu çok iyi. Az insan var. Ödülden daha fazla pay alırız.
Evet Cino, düşünsene. Şimdi ne kadar zengin olacağız bir hayal et.
Diğer insanlar da fakir kalacak. O zaman da bize yalvaracaklar. <laughs> Buradaki zavallı insanların masaj yaptırmak için bile yeteri kadar paraları olmayacak, öyle değil mi? Evet.
Hey! Bağdat için!
Yaşasın!
Yaşasın!
Bağdat halkının bütün bu yaptıklarına bir türlü inanamıyorum Zafer.
Baba! Baba!
Kızım dur bakayım neler oluyor ha? <laughs> Ah güzel kızım. Seninle gurur duydum. Hayalimi gerçekleştirdin. Sen güçlü bir prensessin.
Bütün bunlar senin sayende baba. Ben sadece senin gösterdiğin yoldan yürüyorum.
Aferin kızım. Aferin sana. Ne düşündüğünü biliyorum Zafer. Gördün. Bağdat tahtının prensesten daha iyi bir varisi olamazdı.
Bu konuda size tüm kalbimle katılıyorum kralım. Ben de tıpkı sizin gibi Bağdat Prensesi ile gerçekten gurur duyuyorum. Kızınızın bu başarısına hiç şaşırmadım. Ben sadece insanların saltanat hakkında bir soru sormasından korkuyorum efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.